doksan ikide şu an. Benim doksan ikide şu an. Düzelttiler. İnterneti düzelttiler herhalde.
Sen Anlamıyorum
Sen ne ambara gidiyorsun? Aa ben, Aa, ben bayıldım. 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 Bayılmadım. Hayret, görüntüm var. Aa. Ben, ben şok. Ben... Vallahi ben şok. İlk kez bu kadar çabuk şeyim geldi. Görüntü geldi. Hey Yunus.
Hey Yunus.
Sen dün akşam neredeydin ya? Yoktun, çok belli oluyordu. Hayret, sen yatar mı? Ne, ne bir mesaj sesi, ne bir Yunus'un falan filan. Samet gece saati bir arasana. Yaşıyor mu?
Bende silah yok ya. Silah yok, işaret bir şey var. Bu nasıl iş?
Ben dedim kesin Yunus'a bir şey olmuştur. Sen nereye sıkıyorsun?
Marked a location.
Aha, Emre abi düşürdüler.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Location.
Emre abi hayır ya.
Yapma ya. Of. Allah'ım ya.
Aldım onu.
Ne yapıyor lan bu adam?
Aldım.
Bir kişi miydi o kadar feryadı kopartan?
Bilmiyorum da Emre abi aldı, ben de bunu aldım.
Abi bana da
Allah vektörle sağlam atıyordu.
Kişiden fazla gibi geldi bana ya.
Demek ki neymiş, internet olunca oynayabiliyormuşum.
Ben bir daha var.
Önün nere oğlum senin?
I'm out. Need ammo. Need ammo.
Emre abi üzgünüm yetişemediğim için. S K S var burada, isteyen var mı?
Bot.
Bismillahirrahmanirrahim. Şey yok ya, dürbün yok.
Ne istiyorsun?
dört x altı x bir şey.
Ha, ondan.
Kar buldum ya.
Yeleğim yok benim de.
Benim de yelek bir. Neymiş onun adı?
Bana bir yelek bulunuyor.
Bu ara kar.
İsmi parlayan bir arkadaşımız var.
Bana ikinci seviye bir yelek bulur musunuz?
Biz şeyde miyiz? Alanda mıyız lan?
Evet.
Aha, biz alandayız. Ben şuraya gideyim de işaret fişeğimi atayım.
Direkt ortaya git.
Hayır, evlerin çatısına düşüyor.
Aynen.
Aa, altı x buldum sana sana.
Güzel.
Sana bana, bana yeleğini verir misin? Drop'u ben açabilir miyim?
Tabii tabii drop'tan kaskı yeleği sen al. Yunus'la biz çıplak da oynarız. Hep beraber dostum.
Teşekkürler. Sağlıklı yaşa. Benimle yaşa kocacığım. Bu dua mıydı, beddua mıydı bilemedim yani. Ne, Yunus'la mı yaşa diyeyim? Ne diyeyim? Tabii ki benimle yaşa diyeyim. Tabii ki. He?
Dürbünü ver karı.
Gel. Anlamadım. Atamıyorum ki. Baksana.
Hayırlı işler.
Hı, geldi.
Burada arabamız da var.
Yunus sağ sol dikkat edin de. Ne? Salha diyor.
Atmışım bak. Atmışım yere gel.
Yunus e, dostum. E, iki kişi var silah parlayan. Birinde maskara var. Uzatılmış şarjör var. Ayrıca drop nerede?
Drop, Drop hemen tam üstünde geliyor.
Şeyi ben alacağım.
Şeyi ben alacağım. Zırhı ben alacağım.
Tamam tamam al.
Marked a location.
Bana silahlar lazım. Ne yapıyorsun ya?
A V M var.
La çık da alayım.
Avuk var. Tamam da şey drop üstünde kalmış. Çıkamıyorum ki.
Maskarı ben aldım o zaman.
Ha, drop kafamın üstünde kalmış. Teşekkürler, yeleğim yoktu gerçekten. Aa,
Oha, ha, bu adamın tüm silahları mı parlıyor oğlum?
Hadi gidelim hadi.
Şu
Yat yani adam yat.
Yunus ee, bilmiyorum ama o adamda hem şey var.
tepenin oraya da drop düştü.
E, A K'nin deseni hem Beryl'in deseni hem M dördün deseni hepsi var.
Mavide mi?
Çıkıyor, iki tanesi var. İkisi, ikisi aynı takımdan bilmiyorum da. Aynı silahın iki deseni var demedim zaten ya.
İki silahın iki deseni var dedi.
Öyle mi? İki silah derken yani değişik değişik. Yunus önce görürsek şans, şansımız var dostum. Eğer önce göremezsek bitti.
Uzatma isteyen var mı aranızda?
Aa bak. A K. Hı hı. Ama dediğim gibi adamlar uzaktan göremezsek bitti işimiz. Uzaktan görmemiz lazım.
İki odası girmiş.
Vallahi bilmiyorum dostum, olabilir. Ama bootcamp'te olacak kadar da şey yapmadılar la. Fazla adam indirmediler. Burada üçüncü seviye çanta var. Bunu biriniz alın.
I got supplies.
Bende de var.
Doğru söylüyorsun kanka.
Alana çok uzaktayız.
Vallahi işte istediğimiz gibi bakalım. Önce görürsek ne mutlu bize. Aa, önümde drop var lan.
Dedim ya drop düştü diye.
Hayırlı işler. Yunus bunda da bunda da M iki yüz kırk dokuz var dur. Bence de M dördü bırakma.
Hı hı.
Tamam, bot herhalde. Bot bot. Ya da insan bilmiyorum işte, her neyse.
Bot değil, Bot değil bunlar.
Adamlar birden fazla mı?
Bir tanesi seri sıkıyor ama. Nereye gitti o? Öyle mi?
Ya onlar bot sıkıntı değil de. Hadi gelin bana da.
Ee, nereye kayboldu? Ama seri sıkıyordu ya, öyle yavaş değil. Ama bu yavaş sıkıyor da diğerini göremedim. Burada. Aha alan geldi.
I'm out. I'm out. Need ammo.
Yunus ben kaçtım.
Need ammo.
Valla o seri sıkandan korktum ha. Şey tek tek atmadı çünkü.
Hmm.
Emre abi erken gitti ya.
Seni bekliyorum zaten. Paynana gideceğiz buradan. Alan verdi zaten.
Evin yanında buggy var ama.
Güzel. Alanı bootcamp'ten de çekti. Abi ismi parlayanlar daha hayatta. Ama niye adam vurmuyorlar onu anlamadım. Paynana dikkat edin ama sol tarafımıza. Karşımıza giden kimse var mı?
Bir dört mört bir şey olursa haber verin.
Marked a location.
Hı.
Onun deseni de çok güzelmiş lan.
Yanlış görmediysem şurada drop mu vardı be?
Şu kaynağından çıkanlar olabilir ya. Ben görmedim bir şey. Biliyorum biliyorum. Ben aşağıya keseyim mi sonra çıkacağım yukarı.
Marked a location.
Böyle ters kalıyor da bir dakika abi.
Marked a location.
Tamam. Yunus yak, yak,
Bir de o adamlar cover almıştır şimdi.
yaklaşmayalım fazla da. Çok alanın içine, çok alanın içine giriyoruz.
Hı hı.
üç var bende sadece fazla olarak da.
Bende üç var.
yirmi
Şu evlere bir bakayım.
Düştü mü? Bir işaret at oğlum ben.
Marked a location. Location.
Heh, tamam. Bak çok araçtık, hiçbir şey gözükmüyor. Lan geriye kaldı beş kişi. beş kişi şu an. Drop'ta bir iki kişiyi bitirirsek oyun bizim. Ben drop'un hala daha hiçbir şeyini görmüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ha, drop'un dumanını gördüm.
Onlar o fişeği şey olsun diye atmışlardır. Yem olsun diye.
Aha, aha gördüm gördüm Yunus.
Marked a location.
Lan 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 kafanı. Aha. Lan ben de ona ben de ona A V M attım. Kaldır beni, kaldır beni. A V M'yi yedi.
Tek miydi o?
Bilmiyorum, ben tek gördüm de.
Kitim var mı?
A V M yedi. Var var var, her şeyim var.
Enerji.
Adamlara bakın, adamlara. Suzan adamlarla ilgili.
Bakıyorum şimdi onlara. Orada. Orada birinin kafasını gördüm.
Tamam abi. Hangi tarafta gördüm? Sağ sol. Yunus sağ sola iyi bakın, açılmasınlar etrafımızı.
Bakıyorum şimdi.
Onlar mecbur aşağı inecek birazdan.
Yok yok Yunus açılma hiç. Sağa sola geçin ama ileri doğru oynamayın.
Adam istiyormuş.
Yunus onlar oradan sağ sol yapacak olabilirler mi acaba? Bombayı kim attı?
Oho, bombayı kim attı?
Aşağı.
Oo, hayır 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 hayır. Sanki hayır bana atamaz.
Oğlum gene düşmedi A V M'ye lan. Nerede Yunus adam? İşaret at.
Adam bir şey gördün mü?
Lan gene düşmedi bu herif A V M'ye. Aynı adam vurdum.
Marked a location.
Şurada galiba kanka.
Tamam işte oradan vurdum zaten. Kayanın sol tarafındaydı. Yedi benden A V M'yi.
Kanka bir
Abi sağdan aha. Of. Yunus kafaya vurdu.
Oho, başkası var.
Of. Vay ananı avradını ya. Al işte.
Arada kaldık gene arkadaş.
Arada kaldık. Arada kaldık ya. Yok. Ama kafaya iyi bindirdim.
Arkadaş hangi biriyle ilgilenecek ya?
Düştü.
Marked a location.
Onu bitirdim. Nerede o? Burada bir yerden.
Marked a location.
Tamam attım bombaları. O kadar uzak mı o?
Aha, aha başkası da var.
Yunus emin misin?
Yukarıdan da biri sıkıyor ya. Hayır.
Kanka. Kanka arkadan sıkıyor ya. Kanka şu kayadakini tutmadın mı sen ya?
Abi ben nerede can basacağım ya?
Marked a location.
Samet sen ne ara öldün?
Herkes ayrı ayrı kalmış dikkatimde.
Yunus. Hayır. Hayır. Yunus koru beni Yunus. Adam burada.
Aha orada kayanın orada. Suzan bombam var mı? Yok.
Yok.
Tamam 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 tamam. Alan dışısınız. Suzan dikkat et.
Ben sana attım.
Suzan eline otomatiğini alsana. Sağda sağda sağda.
Nerede? Ya hayır ya.
Aha adam sola açıldı.
Vardı.
Dur, gösterme gösterme. Nasıl olsa çıkacak oradan, gösterme. Bomba attı. Tamam gösterme, sen gösterme. Ha. Oha.